Kocaeli TV olarak evlilik mi, bekarlık mı diye Kocaelili vatandaşlara sorduk. Bazıları evliliğin hayatı anlamlandırdığını ve mutluluk getirdiğini söylerken, bazıları ise özgürlüğün ve bağımsızlığın önemini vurguladı.
Siz evli misiniz?
Evliyim.
Kaç yıldır evlisiniz?
55 yıllık evliyim. 16 yaşımdan evlendim.
Peki pişman mısınız? Keşke bekar kalsaydım dediğiniz oldu mu hiç?
Kimi zaman oluyor, kimi zaman oluyor. Ama evlilik hepsinden daha iyi. Bir yuva sahibi olmak, çoluk çocuğa karışmak hepsinden daha iyi yani. Bir de eşinle anlaştığın zaman, şu an onunla anlaşmadım, sinirlerim <laughs> bozuldu. Sinirlerim çok bozuk şu an. Bak geldi bak. Onu yakalayıp da
Sen aşağıya gidiyorum dedin, ben aşağıya tramvayın oraya gittim.
Ay merhaba. Bir evlilik mi bekarlık mı diye anket yaptık. Siz,
Evet.
teyzemiz evlilik dedi. Evlilik güzel dedi. Siz ne diyorsunuz?
Doğrudur. Ben de güzel diyorum. 55 yıl oldu.
Evet.
İlk. <laughs> Vallahi anlaşma olursa güzel.
Şu an küsmüş galiba teyze.
Anlaşma olmasa tabii ki kötü.
Evlendiğiniz için mutlusunuz.
Mutluyuz çok şükür.
Yani tercih etmedik diyelim.
Bak ben de böyle bayağı geç kaldım ama şiddetle tavsiye ediyorum. Frekanslar, kriterler uyuşan birisini yakaladınız mı tavsiye ederim.
Evet.
Ama tabii ki bu arada her şey ekonomi. Doğru mu? Ekonomi bozuksa asla tavsiye etmem.
Önce ekonomimizi düzelteceğiz, sonra evlilik.
Tabii tabii tabii. Tabii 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 tabii. Ekonomisiz hiçbir şey olmaz.
Doğru.
Yani ben onu yaptım, ondan sonra evliliğe karar verdim. Şu anda mutlu musun diye sorar mısınız? Mutluyum.
Kaç yıldır evlisiniz abi?
15.
15. En büyük hayalinizi soralım. En büyük hayaliniz ne peki abi?
En büyük hayalim, ben artık 50 yaş grubunda olduğum için sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yaşam istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Güzel ama denk geleceksiniz. Yani çok fedakarlık yapmayacaksınız. Çünkü karşıdan o fedakarlığı göremiyorsunuz. Ben o şekilde boşandım. Eğer onun dışında güzel. Aşk evliliği bence güzel. Ben de aşk evliliği yaptım ama bir 29 yıldan sonra <laughs> yürümedi diyeyim. Ama bence en güzel aşk evliliği yani. Evlilik güzel aslında. Denk gelirse. Her iki tarafın da anlayışlı ve fedakar olması lazım yani. Tek taraflı hiçbir şey olmaz.
İki taraflı olması.
Ha yani bu her şeyde böyle. Evlilikte de, aşkta da, her şeyde böyle yani.
İki tarafta fedakar.
Yani karşılıklı olmalı her şey.
Peki.
Bekarlık diyorum, evet.
Neden peki?
Yaşam şartları zor. Özgürlük güzeldir.
Sizler teyzeciğim?
Ben de öyle, aynen.
<laughs> Peki. İyi günler.